Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için çok güzel videolar olacak.
Sürpriz. Kol, kollarını bir anda atacaksın. Kendi vücudunu kaldıracaksın arkadan yukarı. Ben de seni ittireceğim. Hadi. Hazır ol. Hadi bir, iki, üç.
Yeter yeter, malzemeyi çok koyma.
Ahmet'in eşi bağlı. Ahmet benim eniştem.
Mantı mı yaptın mavi?
Doblo'yu da alırsa tam enişte kombini tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel'in yeni Mavi'nin tatilinden gelen çok hoş görüntüleri, muhteşem videoları sizler için sunmaya devam ediyoruz. Ee, Mavi ve annesinden gelen çok eğlenceli fotoğraflar, eğlenceli videolar tatil görüntüsünü biraz daha muhteşemliğiyle seçilmeye devam ettiriyor ve sizler için çok güzel ve çok özel paylaşımlar yapacağız. Hande Erçel'den ve onun yakınlarından, sevdiklerinden gelen şahane kareleri severek izleyebilirsiniz. Sizler için daha da güzel tatil kareleri paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın.